Komutanım şu köklerden komple kopmuş rüzgarda. Şöyle göstereyim. Bütün kamera sistemleri, tabelalar. Bu muhtarımızın arabası. O da lastikçiye bırakmış. Bu halıcının arabası, halıcı arkadaşların arabası. Bunların da direklerinde sıkıntı var. Buraları komple ezmiş.
Evet abi.
Kırılma şuradan başlıyor tam. Böyle sona kadar devam ediyor. Aynı şekilde şuradan şuraya kadar da çatlamış.
Çay içer misiniz?
Çay.
Nescafe çay ne yaptıralım kardeşim? Yok, estağfurullah. Nescafe mi içersin, çay mı?
Bu aşağıdaki işletmenin sahibiyim. Dün saat 1:30 sularında bu olayla karşı karşıya kaldık. Şu görmüş olduğunuz hattan sona kadar tabelalar ve binanın şu balkon küpeşteleri mevcuttu. Lodosun meydana gelmesiyle birlikte aşağıdan ve bu taraftan komple küpeşteler ve tabelaları kopararak aşağıya düşmesine sebep oldu. Kamera görüntüleri elimizde mevcut. Hatta şurada tam şu aşağı tarafta bir tane vatandaşımızın üstüne geliyordu. Vatandaşımız kendisini geri çekmeyle beraber ayağının dibine düştü hemen. Yani bu biraz sıkıntılı bir durum, evet, ama Allah'tan ki kimsenin başına bir kaza gelmedi. Tek tesellimiz bu.
Güzel olur.
Tahmini ağırlığı tabelaların yaklaşık 50 kilo kadar falan. Yani iki tane tabela vardı o şeyin üstünde. Ben ağırlıktan değil de mukavemet gücüyle hani paraşüt etkisi yaparak aşağıya çektiğini, mermerleri falan kırdığını düşünüyorum. Yani olmaz dileriz, bir daha böyle bir şeyle karşı karşıya kalmayız.
Şey incelemeye geldim. Alayım abi. Şey ücret birkaç kalır mı?
İçeriye geçelim. Şuraya biraz. Bitti mi?